Gündem Gaziantep. Anlık haber sitesi. 2019 yılında AK Parti'nin büyük bir müjdeyle duyurduğu, her yıl 100 bin konut projesi, Gaziantep'te dar gelirli aileler için ekonomik çıkmaza dönüştü. Kuzeyşehir ve Güneyşehir projelerine başvuran binlerce vatandaş, 6 yıldır anahtar teslimini beklerken artan borç yükü ve adaletsizlikle karşı karşıya kalması Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili Melih Meriç tepki gösterdi. Meriç, proje sorunlarını yerinde dinledi ve hükümeti sert bir şekilde eleştirdi. Başlangıçta 160 bin Türk lirasına, sabit taksit ve %1 KDV ile satılacağı söylenen evler bugün 1,6 milyon Türk lirasına, KDV oranı %10'a çıktı. Dar gelirli vatandaşın cebine uygun denilen bu projeler, tam anlamıyla bir soygun düzenine dönüştü. Halkın umuduyla oynayan bu anlayışı kabul etmiyoruz dedi.
Sen niye geldin Musul?
Hakkımızı aramaya geldim.
Hakkınızı aramaya mı geldiniz?
Biz 2019 yılında Aralık ayında bu TOKİ'lere başvuru yaptık. Dar gelirli olaraktan. 240 ay sabit ödemeli yaklaşık 160 bin TL olarak bize sözleşme imza atacaklardı. KDV'miz %1'di. Fakat aradan 6 yıl geçmesine rağmen bize ev teslimi yapmadılar. Hatta bizden 2 yıl sonra yazılan 250 bin konut, Kuzeyşehir için söylüyorum. Onlara bugün geçen hafta anahtar verdiler. Biz mağdur olduk. Fiyatlarımız 160 bin TL'den sabit ödeme 240 ayımız olmuşken ona rağmen 1 milyon 600 1 milyon 800 lira bize daire sattılar. Ve 6 ayda bir tefettüf ödediler. Ekstradan KDV'yi de %10 yaptılar. Şu an %10 KDV'miz sadece 160 bin TL yapıyor. Bizim yazıldığımız fiyatlarla alakalı olaraktan sadece biz bir mühür parası vereceğiz. Biz bu adaletsizliğin ortadan kalkmasını istiyoruz. Ve ayrıca son olarak şunu söylemek istiyorum. Güneykent'te bizimle aynı gün Sayın Vekilim yazılan kişilere daireleri 800 bin TL'ye sözleşme imza atıp verdiler. KDV'de %1 verdiler. Maalesef aynı anda yazılmamıza rağmen bize böyle pahalı fahiş fiyatlara sattılar. Sebep olarak da diyorlar ki 2022 yılında Haziran ayından önce ihaleler alınmadığı için. Ama biz vatandaşlar görüyorsunuz hepimiz dar gelirli. İhaleden ne anlarız? Bizim ne suçumuz var? Güneykent'le neden sıkıntılarımız dile getirilmiyor? Defalarca CİMER'e yazıyoruz. Biz eminiz ki Cumhurbaşkanımıza sesimizi de duyurmadılar. İnşallah sizin sayenizde de sesimiz duyurulur. Burada herkes dar gelirli zaten. Kimse aylık 10 bin lira, 9 bin lira ödeyecek hali durumu yok. Ki tefetüfe daha gelmese bile aylık 10 bin lira. Bir tefetüfe gelse 1500 liradan dairemiz 6 ay için sadece en az 1700-1900 lira alacak. Yaz günah değil mi? Bir yıl içinde neredeyse biz 600 bin lira, 500 bin lira fark yiyeceğiz. %1'e düşmesini istiyoruz. Sabit oranlı ödemesini istiyoruz. 180 ay diye sözleşme imzalattılar. Mecbura kaldık. Onun da tekrar 240 aya çıkmasını istiyoruz. Bizim taleplerimiz bunlar. Ve örnek dairemizde asla bize göstermediler. 6 yıl olmasına rağmen arkadaşlar içeri emlakçılar giriyorlar. Bizler giremiyoruz. Bizler sesimizi kimse Antep'te duymuyor. Allah razı olsun sizlerden. Sizler sesimizi duyduğunuzda ilk defa sizlerle muhatap kurup ilk defa buraya gelebildik.
Herkes bizi susturuyorlar. Güneykent'le aramızda minimum şu anda 400 ila 650 bin TL fark var.
Aynı proje.
Ve aynı proje, aynı gün, aynı saat, aynı dakikada yazılmamıza rağmen.
6 yıldan beri mağduruz.
Güneykent'e bakın.
Evet.
1 milyon 459 bin aynı zemin kat. Bizimki 1 milyon 860 bin. Arada 400 bin.
Evet.
İkisi de aynı proje.
Yani onlarınkinin en yükseği 1650-1750 lira en kralı. Bizimkiler 2 milyon 200 bin lira.
100 bin konut ikisi de.
Tarih aynı mı?
Aynı proje. 2019 100 bin konut.
100 bin konut projesi.
Bu da Sayın Vekilim 2019, bu da 2022.
Bak 10. Etap bu 2022'de adamlar yazıldılar. Bizden 3 yıl sonra.
Evet.
Bakın zemin katları işaretledik.
Zemin kat.
Adamların zemin katı 1274 lira, bizimki 1500 lira. Adamların evleri bizden 250 bin lira yine ucuz.
Ve bunlar da evlerinde
Bizden 2 yıl sonra yazılan kişiler.
Yani
oturuyorlar, tahsil ediyorlar şu anda.
Sizin evler teslim edildi mi?
Yok.
Ne durumda?
Yani sizin geleceğinizi
Sizin geleceğinizi öğrendiler
Evet.
duydukları için hemen start verdi.
diyerekten start verdiler.
Ve şunu da söyleyeyim Sayın Vekilim, hala kendi aramızda kaçıncı katı olduğu çıkmayan yaklaşık 40 kişi, 50 kişi hak sahiplerimiz var.
Evet.
Bizden 2 yıl sonra yazılanlar geçen hafta herkes anahtarını aldı. Bizim ne suçumuz var? Biz 6 yıldır.
Güneykent'te diyorsun.
Güneykent'te ve Kuzeyşehir'de. Bizki 100 bin konut, onlarki 250 bin konut. Ve bizde 40-50 kişi daha hala kaçıncı kat olduğunu bilmeyenler var.
6 yıl, 6 yıl olacak.
Evet.
500 oldu. Birinci ayın
6.
6. yıla girdik.
altındaydı.
yıla girdik şu an.
Teyzem de 11 milyon 500 bin lira alıyormuş.
Bir de engellisi var.
Aylık engellisi varmış bir de evinde ama bu taksitleri nasıl ödeyecek? Lütfen bu dar gelirli vatandaşlarımıza verdiğiniz sözleri tutun. Sizlerden önemli rica ediyoruz. Hadi sağ olun. Yok, sağ ol teyzem benim. Seninle emrin olur. Sağ ol teyzeciğim.
Ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.